Onu satayım. Onu satayım. Gani abi git git.
Selamünaleyküm.
Gani abi gel. Gelme. Uh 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 uh.
Lan kırıldı. Lan kırdılar lan.
Satayım.
Oğlum nereye düştük biz?
Onu satayım.
Senin bizi getireceğin yere ben tüküreyim mi? Öldü lan, kendi kendine öldü.
Lan yan yanayız yan yana.
Kanka bunlar ne?
Lan saldırıyor.
Lan bunlar ne?
Lan vur.
Oğlum çok korktum lan. Bunlar ben, benim zamanımda bunlar yoktu. Kadir bir dakika. Tamam mı?
Gel abi. Gel.
Her şey bana yabancı, tamam mı? Biraz keşfetmek istiyorum. Bunlar ne kanka şimdi? Mantarlar yeniyor mu?
Bunları aç.
Yeniyor. Mantarlarla ne yapılıyor?
Mantarlarla işte börek, çörek falan.
Ha bu, bu ne? Bu ışık veren şey.
O onu ben de tam bilmiyorum. Canavar geliyor.
Işık vermeye devam ediyor mu?
Eder herhalde.
Ben burayı beğendim kanka. Ben burada yaşarım. Yanımda bir şey aa diye bağırıyor. Normal mi?
Ben abi gel şimdi bak yavaş yavaş gidelim buradan.
Ha, ben hala şu an e, sindiriyorum burayı. Bekle. Neredeyim lan ben? Sen nereye gittin lan?
Satayım.
Ben şuradaki yıldız tozu... Anlık küçük kalp, küçük çaplı bir kalp krizi yaşadım.
Ben abi. Nereye? Nereye gittin sen?
Hı hı diye gülüyor lan. Şerefsiz. Meow falan diye ses çıkarıyor oğlum bu. Salak mı bu?
Ben abi şimdi bizim burada amacımız ne biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bak burada kale bulacağız. Bu altın avcıları var ya.
Hı hı. Aa!
Onların olduğu kaleler var. Onları bulacağız şimdi bak. Ha bak baba bu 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 bu. Bunun bunun büyüğü var.
Aa!
Vurma baba. Vurma.
Oğlum Pigman değil mi işte bu?
Bunun büyüğü. Bunların büyüğü altın veriyorsun bunlara. Bunlar sana malzeme veriyor. Yap burada bütün altınlarını ama bak külçe olarak altın yap.
Külçe şöyle mi?
Şey altın değil.
Aldım.
Kaç?
yedi.
Yedi mi? Tamam gel.
Elime aldım.
Şimdi bak. Aha ananı satayım. Kale bulduk lan.
Durduk yere. Buraya bir keşfedelim mi?
Kale buldum. Kale direkt kale.
Berbat bir kale.
Haydi. Kır direkt bunları. Kır kır.
Oğlum lan yavaş lan.
Bak, topla.
Ben bu kadar hızlı oynamak istemiyorum oyunu.
Yumruları topla.
Kumu alalım o zaman oğlum. Ben kum almadım. Kumsuz nasıl yetiştireceğim?
Bunu da al. Bunu da al. Bak bunu. Haydi. Zehirledi dur bak. Wither efekti verdi.
Aa şey var burada. Kuvars var.
Blaze bulabilir misin ben abi? Gel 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 buldum buldum buldum.
Dört kuvars topluyorum. Nereye gittiğini de bilmiyorum ki. Tebrik ediyorum. Ne yapacağız şimdi?
Buradan doğacak bak. Blaze'ler doğacak. Bak vur direkt.
Oo çok tane doğdu.
Oba geldi.
Ölüyorum ben. Ben gidiyorum. Ben öldüm. İki can. Bir can. Ha. Niye vuruyorsun oğlum küçücük hayvan- çocuğa?
Bu, onlar var ya. Uuu Gani abi.
Ne kadar toplayacağız oğlum Blaze çubuğu?
Birazcık toplamamız. Sende kaç tane var?
Bir tane var.
Bende üç tane var. dört tane. En az sekiz tane toplamamız lazım.
Doğdular yine.
sekiz veya on tane.
Doğdular yine.
Ben abi saldıracağız onu. Onu onu satayım. Direkt kafama vurdum. Çok hasar vuruyor bunlara ya. Bir tane düşmedi mi ya? Gani abi çok girme bak aralarına.
Hiç düşmedi.
Çok vuruyor.
Hiç düşmedi.
Kaç tane oldu? beş tane oldu. Son üç tane.
İki tane oldu bende.
Bunu satayım Gani abi üç tane çıktı.
İki tanesini alırız. Üç tanesini bekleyelim. Gerçi senin kılıcın şeyi var değil mi?
Kaç oldu?
Magic.
Kaç tane oldu? Bende dört tane var.
Bende iki tane var. Altı.
Ne tokatlıyorsun lan beni?
Sana vurmuyorum ki ben. Ben vursam sen çoktan ölmüşsün.
Sen değil la. Blaze tokatlıyor beni.
Onu satayım, çok zor, çok zor, çok zor. Bak ateşi bitsin öyle, ateşi bitsin öyle. Kaç oldu?
Üç tane oldu. Şu nedir iskeletini de öldüreyim.
Onları birazcık zor.
Gitmiş lan zaten. Ha yok buradaymış. Selam kanka.
Kalkan da.
Hayır hayır yaklaşmadan vurabilirsin oğlum, sana yaklaşmadan.
Ay, bana vuruyor, hep bana vuruyor bu adam da.
Oğlum çok yaklaşıyorsun. Yaklaşmadan vurabilirsin oğlum. Göz mü verecek?
Bak bak kitap verdi.
Aa büyük kitabı vardı. Ruh hızı veriyor. Neymiş o?
Ruh. Bu şey ruh kumu var ya, onda hızlı koşmaya yarıyor. Bak ruh bot verdi sana.
Aa ruh hızı bot verdi.
Ruh.
Giydim.
Evet.
Kara taş verdi.
Ağlayan obsidiyen verdi mesela.
Ne ala? Aa alın üstüne. He. Güzelmiş kanka, ben bunu beğendim.
Hiçbir şey yok. Ya kale arıyorum da kale çıkmıyor baksana. Çok kötü.
Süreceğim kalene.
Bak yerde şeyler var, bak fark ettin mi? Yerde yürüyen şeyler var lavda.
Eee o ne lan?
Onun üzerine biniyorsun.
Hı.
Elinde oltayla, elinde oltayla istediğin yere gezdiriyor.
Mantarla mı?
Blok var mı?
Mantar oltağı.
Aha.
Ha.
Evet. Ama mavi mantar olması lazım.
Al kanka. Ha, topladım beş tane. Çarpık mantarmış adı.
Tamam işte onlarla. Olta yapıyorsun, ucuna takıyorsun, bir tane de eğer buluyorsun.
Çok iyi. Çok tatlı. Hadi yapalım. E şimdi kanka ne yapıyoruz? Anlat.
Sen önce o sandıktakileri alıyorsun.
Sandıkta kanka ne var sandığında?
Ondan sonra gidiyorsun Ender.
Ee, ee, oğlum çok iyi lan. Bu arada bak tekrar şaşırdım ha. <laughs> Lan çok iyi lan.
Ya senin, senin, senin R P'ne sokayım ben.
R P'yi boş ver oğlum. Harbi güzel bak.
E, tabii güzel, ben yaptım onu.
Samimi söylüyorum çok iyi. Ya bir de kullanılmışları vermiş. Şans. <laughs> Verdi mi? O elmas sen verdin lan. Sen var ya.
Yani. Oğlum güç beş, kırılmazlık üç, alev sonsuzluk işte.
Üf.
Yetmez mi?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Sen neler yaptın ya? Oyu.
Gel şu şeyi var arayayım.
Dur altın elma falan yapalım bari dur.
Al al, altın elma mı istiyorsun?
Aldım.
Gel. Gel kurban olduğum gel.
Ama bir altmış tane ver de bir şeye yakışır olsun.
Gel.
Ender Dragon'umuza yakışır olsun ya.
Hadi git oradan on altı tane vereceğim. otuz iki tane var zaten ya. Bak şimdi bak bu var ya bu.
Hangisi o? Evet.
Bununla bununla endi bulacağız.
Allahu Ekber. Hazırım. Neredesin? Sen neredesin?
Yemeğin var mı yemeğin?
Var var.
Ne kadar var?
on yedi.
Al şunu, Allah Allah. Ulan benden geçiniyorsun ha.
Abi oğlum. Oğlum biftek yeter de bana bu ne?
Atıyorum.
At bakayım.
Altın avuç o büftekten daha iyi.
At bakayım.
Girdim. Nereye gitti?
Nereye gidiyor? Bu da.
Tarafa gidiyor.
Abi bir ataydın da nereye olduğuna bakalım. Bence şöyle gideceğiz.
Ya gel arkama bin gel ya gel.
Arkana mı bineyim?
Gel.
Binebiliyor musun? Aa binebiliyorum. Devam et. Çok iyi lan. Arkanda rahatmış ha. Öf.
Da geniş.
<laughs> Geniş. Vur ona. Aa. Oğlum önüme geçiyor farkında mısın?
Beni niye?
Ha örümcük. Ye bunu. Ya oğlum bak. Aa okum bitti.
Abi sprey yok bitiyor demedim mi sana ben?
Bitiyormuş bu.
Al şunu.
<laughs> Ben oyunu ben mi oynuyorum sen mi oynuyorsun dedim.
Ne oldu ya?
Bu ne ya?
Ay yanıyorum. Beni bir söndür, beni bir söndür. Beni bir söndür.
Ha pardon.
Lan sana. Allah'ım izliyor adam beni, yanıyorum diyorum, izliyor adam beni ya Rab.
Anlamadım.
Hala mı be? Nereye kadar gideceğiz böyle be?
Burayı mı gösteriyor?
Aa burası burası burası. Yapıştır. Yanımdan kaz.
Bana ne oğlum? <laughs>
Yanımdan kaz. Oğlum lav çıkarsa ne yapacağız? Bu ne oğlum?
Ne olacak şimdi? Boğulacağız oğlum.
Kazacaksın aş. Hayda bu ne oğlum?
Selamünaleyküm.
Kaz aşağı yapıştır. Sağımdan kaz.
Ee sonuç? Oh! Oğlum oğlum. Nereye geldik lan?
Aa burada burada.
Ha burada burada. <laughs> Burası neresi ki bilmiyorum ben. Dur oğlum e, dur keşif, keşif duygum aktif oldu dur.
Amına koyacağım.
Dur. E, hiçbir bak yok ki burada.
Dur güzel.
Oo kütüphane var burada.
Ana yukarıda elmas var. Ne var?
Kütüphane.
Tamam onlar kitapları mesela topla.
Alayım kitapların hepsini. Lazım olur.
Okursun evde.
Bu kütüphanenin bir cacığı var mı?
Elmasları alamam. Var bir tane sandık içinden büyülü bir şeyler çıkıyor.
Allah Allah. Aa gördüm sandığı.
Ya sen nereye gittin bak?
Ha buradaymış. Demirci şablonu. Neymiş bu? Göğüs zırh süslemesi.
Bak. Anasını satayım bak. İnsanda şans olmaz ama bu kadar da olmaz ya.
Ne oldu ki?
on iki gözde kayıp anasını satayım. altı tane göz eksik.
<laughs> Ne yapıyoruz?
Ben böyle bir şey giremem.
Ben şu etrafı biraz bakınayım ya dur. Başka bir şey var. Ne oldu lan?
Sakin ol.
Aa, dur bir altın elmamı içeyim ben. Gidiyorum ben.
Oo.
Allahu Ekber. Ne yapıyoruz şimdi biz?
Şu içerideki ejderha, ejderha ibnesi var ya.
Ha. Ha.
Ay bu ne eğim be?
Ha.
Vurdun mu lan onu?
Oo ben seninle benim lan vurdum onu. Ee, ejderha bizi niye takmıyor kanka şu an? Ee, seni takıyor kanka şu an öldüm.
Ya bak böyle mavi mavi tozlar atıyor, sakın yakalanma.
Ee,
üç, dört, dört, beş.
bir tanesinin etrafı çevrili.
Dikkat et yukarıya çıkarken ejderha falan vurmasın.
Yok yok saklandım.
Adam patlak lan.
Geldim. Ha ben de zarar görüyormuşum oğlum dur. Ha kafamda patlattın kanka. Artık öldürelim mi?
Tamam hiç kalmadı gel. Öldü.
Ee, hmm,
Öldürecek. Bu or ortaya geldik. Ortaya gelecek kardeşim bak geliyor mesela ortaya yavaş.
Gel lan ortaya. Ne yapıyor oğlum? Takla makla atıyor. Evcilleşmiyor mu bu? Bunu evcilleştirek ya.
Ha.
Gel buraya gel. Beynine vurdu mu ejderi? E, e.
Elle.
Isırmıyor. A, a. A ölüyor. Tut. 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 Öl lan artık.
Yok edildi.
Oğlum bu çok basit olmuş lan. Bu eskiden bu kadar kolay değildi oğlum bu. E, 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 e.
Öldü öldü.
Öl artık. Öldürdüm.
Kesti. Ben kestim ben.
Sen kestin lan. Lan.
Oo!
Oh. Oh. Oğlum senin levelin yüksek lan, sen bunda oyna. O ne lan öyle?
Ben yol yapamıyorum şu an. Çok hızlı koşuyorum iyilikçe.
Lan. Ha.
Gani gani gani.
<laughs> E şimdi ne yapıyoruz?
Bak şimdi yere doğru. Tamam mı?
Anlamıyorum ki.
Yere atamadım ben. Yere doğru. Yere doğru bak. Heh.
Ah gittim ben. Selamünaleyküm. Bu ne?
Tamam.
Işık var burada.
Ha, tamam bak burası geri dönme yeri.
Oo.
Makaron meyvesi çıkacak onun içinden bak.
Ne meyvesi?
Makaron mu nakaron ne mi?
Makaron ne lan?
Hop.
Aa ışınlandım. Oo. Çok iyi. Oğlum Minecraft çok değişmiş lan.
Ne yapacağız biliyor musun beni?
Bilmiyorum.
Havada uçan adacıkları bulacağız.
Havada uçan adacıklar buluyoruz.
Yapılar olacak havada uçan. Yapı böyle gemi gibi bina olacak bir tane mesela öyle. Evet dostlar.
Aha buldum. Buldum, kale buldum direkt. Kale kale. Dur R P yapacağız dur. Dur. Bunun R P'si dönecek dur.
O ne oğlum? Dur şimdi ben buldum önce, sen sonra.
E kanka ne yapıyoruz? Nerede bu ya?
Buldum buldum. Bu Allah çarptı buldum.
Buldum mu lan sonunda? Allah'ım yarabbim ya.
Allah Allah.
Oha oğlum bu. Oha oğlum. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu ne? Benim zamanımda böyle şeyler yoktu. Oyunun sonundaki şehir. Wow. Ne boka yarıyor burası?
Şalkırlar var.
Şalkır.
Box. Evet.
Şey kır kardeşim.
Şey.
Bakayım. Bunlar ne lan? Çok çirkin bunlar.
İşte şalkır. <laughs>
Diye ses çıkarıyor kesinlikle. Aa şu ne? Şu ne? Şu ne?
Ne ne?
Aa uçuyorum lan harbiden. Bir şeyler, bir şeyler öldürüyorum şu an.
Aç uçuyorum diyorum ya. Nasıl yapıyorduk hani? Kes bunları kes.
Aa, ooo. Lan düşüyorum. Pardon çok pardon.
Oğlum ben sana kes.
Uçuyorum. Süt yok mu süt?
Oğlum girme de.
Oo, orada gemi tarzı bir şey var.
O gemi.
Buldum gemiyi.
Tamam şimdi gemiye gideceğiz işte.
Ne blokları uçarak gidiyor.
Lan yukarıya çıkarsın, yukarıya çıkarsın.
Aa, harbiden çıkıyorum lan. Ha, ben yukarıya gideyim oradan gözetleme yaparım ya. Sen rahat ol. Ben uçuyorum.
Yükselme, yüksel.
Öldür şunu da şuraya bir bak. Aa kanat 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 kanat. Nasıl giyiyoruz?
Çok açıklayıcı.
Oo. Nasıl uçuyorum kanka?
Ne şey? Atla buradan mesela.
Uçmuyor.
Shift bas, bas, shift.
Vey! Lan oğlum nasıl iniyoruz?
Ölme la, dikkat et ha.
Nasıl iniyoruz? Ha böyle iniyormuşuz. Tamam. Oğlum kontrolü çok zor bu arada.
Düşerek ölme.
O oha.
Baksana ne kadar büyük. <laughs> Hadi bakalım alttan başlıyoruz mu yani?
Kardeşim R P. Kardeşim R P. R P'yi bozma.
Dur.
Oo kardeşim nasıl bir yer bulmuşsun böyle ya?
<laughs> Nasıl oldu lan buraya ya?
Ne kadar oğlum burada gemi var mı? Sen niye uçuyorsun oğlum?
Var var ileride var. Ay, vurdu beni.
Uçurun beni. Uçurun beni. Uçur uçur.
Hadi bırak. Hadi bırak. Seni bırakırım seni.
La. Ben haritanın en üstüne çıktım. Uçarak.
E yap.
La. <laughs> Hani oğlum gemi yok burada. Bu ne?
Var. Sol çaprazda var.
Kurbağa <laughs> kusuyor gerizekalı. Lan! Aa ölüyordum. Aa gemiyi gördüm. Ha, uçarak yerlere doğru gidiyorum ben yavaş yavaş.
Allah.
Bunlar niye kırılmıyor kanka? Ha. Oğlum bak bana bir şey vuruyor sürekli. Ve ben buradan düşersem ne olacak? Hiç düşündün mü ne olacak?
Geri tren yok mu? Hiçbir şey olmuyor.
Vey, uçabiliyordum oğlum, unutmuşum lan. E nereye gidiyoruz? Kanka şeyin ucunda bir şey var. Geminin ucundaki ne?
Kafa kafa al onu kafa. Ender şey.
Alamıyorum. Alamıyorum. Çok aşağı düştüm.
Dragon kafası.
Gelmişim ben.
<laughs> Yanıyor olabilir bir.
İyi. Bunların rengini değiştirebiliyoruz mu?
Evet. Al al.
Zenginsin. Ha. Ne lan bu?
Koy yere.
Koydum. Sandık lan bu. Oha çok havalı.
Ha, sandıklar taşınabilir hali. Bunu alıyorsun öyle eline. İçindekiler de gitmiyor.
Aa, içindekilerle beraber mi alıyoruz?
Ha.
Aa çok iyi. Aç bu sandığı.
Ama yanında yanında sakın creeper patlamasın, yok oluyor.
Kanka Minecraft'ta iyi düşünmüşler bu arada bunu. Lazım da böyle bir şey. Bu eve mi taşınsam lan? Buranın kirası ne kadardır acaba?
Bir altmış bir altmış dört elmas okeysin.
Bir altmış dörtlük elmasa okey. Kiraya bak. Satın mı alıyorum lan?
Tamam, otuz iki altmış dört elmasa sana okey.
Kira istiyorum. Kira kira aylık. Bak, ev, ev çok basık. Basık olmasa.
on elması okey.
Ha, on elmas sıkıntı değil abi. Çok basık evin ya. Bunu yeniden yaptır sana on beş elmas vereyim aylık.
Yürü git lan.
Ya beş elmas arttırdım bak fiyatı.
Beni, beni bir beni dinle beni.
Düz çekeceksin ya. Lan lan. Eh diye ses çıkıyor çarın.
Beni beni Git lan.
<laughs>
Git lan.
Eh diye ses.
on beş elmas hala hayır diyor bak.
Ölüyorum. Selamünaleyküm. Direkt bir yatak uyuyak da spam şey gelsin.
Bak bak.
Gördüm kanka bok gibi. Benim
Benim götüm bok gibi. Bilmiyor bir bok. Vizyonsuz herif.
<laughs> Çok çirkin duruyor kanka bu arada.
Kes lan.